yedi Ocak iki bin yirmi beş Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın Koç burcundaki seyrinin devam ettiği gündeyiz. Ay Koç enerjisiyle devam ederken e, günün e, genelindeki enerjilerde dikkatli olmamız gereken tabii ki e, enerjilerinde çalışacak olduğunu hatırlatmak isterim efendim. Ama e, günün ilk enerjisi Ay Kiron kavuşumu. Kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatan bir görünüm. Aceleci, ani, fevri davranmaktan, karar almaktan uzak durmamız gerektiğinin altını çizen bir görünüm aslında. Ee, biraz daha e, belki de yaralarımızla e, yüzleşmek ya da etrafımızda ihtiyacı olanlar varsa onlara maddi ve manevi anlamda yardım elini uzatabilecek olduğumuz enerjileri çalıştırmamızda fayda olacak olduğunu unutmayalım lütfen. Her zaman altını çizdiğim gibi e, sokak hayvanları derneklerine, sokak hayvanlarına, e, Tema Vakfı'na, e, Akut'a, Türkan Saylan Vakfı'na, e, Türk Eğitim Vakfı'na, e, Çağdaş Yaşam Derneği'ne, e, Haluk Levent'in Vakfı'na ve tüm kadın ve çocuklarla ilgili e, tüm yardım kuruluşlarına, sosyal derneklere lütfen yardımda bulunmaya, maddi ya da manevi elimizden artık ne kadarı geliyorsa destek vermeye özen gösterelim. Bu enerjiyi çalıştıralım. E, hem bu enerjiyi çalıştırabiliriz hem de etrafımızda mesela bir şey yapmak isteyen birileri vardır. Biliyoruzdur ki o kişi bu işi yapar, bu işin altından kalkabilecek güçte, cesarette, bilgide, tecrübededir. Ama bir türlü o işte enerjiyi harekete geçmek adına kendinde bulamıyordur. İşte o kişileri cesaretlendirmek, biraz daha kendilerindeki o e, hazineyi görmelerini, o e, kendilerindeki o e, şeyin farkına varabilecek oldukları o enerjileri çalıştırmak, onları cesaretlendirmek, harekete geçirmek, kendilerini ifade etmek adına bu enerjileri çalıştırmaları için onları motive edebilecek olduğumuzu anlatıyor. E, kendi yaralarımızla yüzleşirken çok böyle minnoş bir enerji çalışmayacak tabii burada. Biraz ağır bir yüzleşme içerisinde olabileceğimizi anlatıyor ama bu ağır yüzleşmeyi de biraz daha farkındalıkla, aslında o, o konu, durum, kişi neyse bunu halletmek, bunu çözmek, bunu artık yoluna koymakla alakalı bu enerjileri çalıştırıp biraz daha farkındalıklı bir bakış açısı içerisinde olmayı becerirsek, işte şifa ve şifalandırmakla alakalı da bu enerjiyi daha güçlü kullanabilecek olduğumuzu anlatıyor gökyüzü. Bu anlamda desteklendiğimiz bir e, süreç içerisinde olduğumuzu da gösteriyor. Bu anlamda değerlendirebiliriz. Bu anlamda kullanmakta fayda var tabii ki.
Dua, olumlama, e, zikir çalışmaları yapmak için e, gene uygun bir zaman diliminde olacağımızı anlatıyor. Çünkü şifa, şifa bulabiliriz ama dediğim gibi e, kavgadan, gürültüden, tartışmadan uzak duralım. Yara, yaralanmalara, kazalara, sakarlıklara çok açık olduğumuz bir enerji olduğu için biraz daha ne olur temkinli davranmaya, temkinli hareket etmeye, acelecilikten uzak kalmaya özen gösterelim lütfen. Ee, günün ikinci yarısında Ay Merkür arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Ay Merkür arasındaki bu olumlu görünümün devreye girmesiyle aslında duygu ve düşüncelerimiz arasındaki dengeyi çok rahat yakalayabilecek olduğumuz bir tema çalışıyor olacak. Biraz daha zekamızı ortaya koyduğumuz ama dikkatli ve sağduyulu davranabilecek olduğumuz bir enerjide çalışacak. E, hafızamız çok güçlü olacak olduğu için mesela bir şey öğrenmek, hafızamızda, aklımızda tutmak adına bugünün ikinci yarısındaki bu Ay Merkür arasındaki bu olumlu görünümü çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzu unutmayalım lütfen. Daha mantıklı harekete geçebilecek olduğumuz bir enerji. İletişimi doğru kullanabiliriz. Konuşma, sözleşme, anlaşma, kendimizi daha güçlü bir şekilde ifade etme, aklımızdakileri, fikrimizdekileri dile getirmek, görünür hale getirmek, bunlarla ilgili harekete geçmek istediğimiz konu ve temalara dair de gene günün ikinci yarısındaki bu Ay Merkür arasındaki olumlu görünümü çok rahat değerlendirebilecek olduğumuzun altını çiziyor gökyüzü. Ee, özellikle e, kuvvetli duygularımızla alakalı harekete geçecek olduğumuz alanda biraz daha yapıcı davranabilecek olduğumuzu da anlatıyor. Önemli kişilerle bir araya gelmek, seyahat etmek, seyahat planlamak, alışveriş yapmak, işte e, yazışmalarla alakalı yapacak olduklarınız varsa gene günün ikinci yarısında bırakmanızda fayda var. E, konuşmalar yapmak, bu konuşmaları yaparken gerçekten o ikna kabiliyetimizi kullanmak e, gibi enerjileri çok rahat kullanabilecek olduğumuzu anlatıyor. Özellikle Merkür ticareti de anlattığı için ticaretle ilgilenenleriniz varsa günün ikinci yarısında bu ticaret alanındaki alışverişiniz, pazarlığınız, alacağınız, vereceğinizle ilgili konuların daha iyi çalışacak olduğunu da e, söyleyebilirim açıkçası. Bunu bu anlamda da değerlendirebilirsiniz tabii ki. Akşam saatlerinde ise gene agresif bir enerji devrede olacak. Ay Mars arasındaki olumsuz görünümün devreye girecek olmasıyla beraber aslında çok da serin kanlı davranamayacak olduğumuzu anlatıyor. Gene kazalara, sakarlıklara, tartışmalara, agresif durumlara karşı dikkatli olmamız gerektiğini. İşte bizi böyle agrese edebilecek kişi, ortamlar, durumlar, konulardan uzak durmamız gerektiğini anlatan bir görünüm. Çok çabuk sinirlenebiliriz. Biraz sabırsızlık, biraz kaprislik, böyle hiçbir şeyden memnun olmama enerjisi çalışacaktır burada. Toleranssız olacak olduğumuzu anlattığı için e, o toleranssızlık Enerjisi ister istemez karşımızdakinin e, bizim açımızdan yap, yanlış yaptığını düşündüğümüz bir duruma verecek olduğumuz tepkide, tepkide çok da olayları ya da kişiyi tolere edemeyeceğimizi anlattığı için bu da beraberinde biraz e, tartışmaları, agresyonu, e, olumsuzlukları da tabii ki getirecektir. Bu anlamda dikkatli olmaya özen gösterin. Biraz bencil enerjiyi de çalıştıracağız burada. Hani hep ben diyen e, bir enerji ama burada biraz daha işte sen ben dengesini bozmadan ilerlemeye özen göstermek, biraz daha bu enerjinin yumuşak tarafını kullanmak. Mesela bu enerjinin yumuşak tarafı ne olabilir? Çok aceleci ve ani fevri davrandığımız alanlara bir dönüp bakmak ve o alanlarda aslında ne kadar yavaş, ağırdan alırsak ve ne kadar yavaş ve ağırdan hareket edersek faydamız olacak olduğunu farkında farkında ve bilincinde olarak ilerlemenin faydamıza olacak olduğunu görebiliriz. Ee, enerjiyi boşaltmak adına yürüyüşe çıkabiliriz, spor yapabiliriz. Bu tarz hani bir şeye sinirlendiniz mesela. Hemen oradan uzaklaşın ve tempolu bir yürüyüş yapın mesela. Ya da e, yakın bir yerde işte oturduğunuz alanda böyle spor yapabileceğiniz bir şey varsa hemen gidin bisiklet çevirin, e, yürüme bandına çıkın, koşu bandına çıkın gibi bir şeyler yapabilirsiniz açıkçası. Böylelikle ne olur? O enerjiyi dışa vuracak olduğunuz bir çalışma e, şeysi olur. Bu da karşı tarafla aranızın bozulmamasına, o agresif o e, kavga enerjisinin çalışmamasını sağlayacak olan e, olumlu tarafa geçmenizi sağlayacaktır. E, biraz dediğim gibi hani etrafımızda da böyle agresif ve çabuk sinirlenen tiplerle karşılaşacak olduğumuz için bizim agresif olabilme enerjimiz var. Hemen uzaklaşın, kendi alanımızda kalalım. Çok e, kalabalıklar içerisinde olmayalım. Bilmediğimiz ortamlara girmeyelim. Orada bizi sinir, sinirimizi bozan, bozan, damarımıza basan tiplerle karşılaşabiliriz. Hiç bu tarz hani şeylere gerek yok. Biraz daha kendi sularımızda olmak, kendi sularımızda yüzmek, biraz daha farkındalık enerjisini çalıştırmanın daha doğru olacak olduğunu unutmayalım lütfen. En azından bu agresif enerjiyi bu şekilde değerlendirebiliriz. Ya da hiçbir şey yapamıyorsanız e, evde oturup işte bir dizi izlemek, bir film izlemek, güzel sakinleştirici bir mesela bitki çayınızla beraber akşamı geçirmek, kitap okumak, günde yirmi sayfa kitap okumayı ihmal etmiyoruz ve çocuklarımıza ve sevdiklerimize de bu alışkanlığı kazandırmaya özen gösteriyoruz. Bunu her zaman söylüyorum ve unutmayalım lütfen. Mesela böyle bir şey yapabilirsiniz gibi. E, bu tarz hani bu enerjiyi yumuşatmakta fayda var. Günün ilk enerjisi sert başlıyor, bitiş enerjisi sert. Arada bir rahat böyle sularda gezecekmişiz gibi görünüyor. Ama günün genelinde dikkatli olmaya lütfen özen gösterelim. Agresyondan, çatışmadan, öfkeden, sabırsızlıktan ve ani hareket etmekten Uzak duralım kazalara, sakarlıklara, tartışmalara ve ufak tefek yaşanabilecek yaralanmalara karşı da biraz daha önemli olalım, tedbirli ilerlemeye özen gösterelim. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum efendim hepimiz adına. Lütfen bu videoyu çevrenize e, izle, siz de izleyin ve izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.